Sirius yıldızı güneşimizin yerini alsaydı dünyamızda ne olurdu? Öncelikle zamanı durduralım, güneşimizin yerini Sirius yıldızı ile değiştirelim. Galaksimizin yıldızı artık sari değil mavi lige gözlerini açıyor. Güzel manzara. Fakat gezegenler içinde öyle mi acaba? Zamanı ileri sarıp sonuçlarını görelim. Başta Merkür olmak üzere Venüs Dünya Sirius yıldızının çekim gücüne kapılıyor. Merkür ateş topuna dönüşüyor, Venüs. Maalesef bu gezegenimizin de sıcaklığı sürekli artmakta. Hadi dünyamızda neler oluyor? Ona bakalım. Yörüngesi sasmış. Dünyamızın sıcaklık oranı yükseliyor. 80 derecenin üstüne çıkmış durumda ve sürekli sıcaklık artacak gibi gözüküyor. Sıcaklığın yükselmesiyle birlikte bitki örtümüzü tamamıyla kaybetmişiz, kutuplar sıcaktan erimiş, hatta okyanuslar kumarlaşmıştı. Peki yaşanabilirlik olamaz. %1'lik bir yaşam uğruna sinirimiz.